Avrupa'nın en büyük, dünyanın ise ikinci büyük ahşap yapısı olma özelliğini taşıyan ve elli yedi yıldır kurtarılmaya bekleyen Büyükada Rum Yetimhanesi'nin yedi ay önce ilk adımı atılan restorasyonu aradan geçen süreye rağmen başlamadı. Tarihi yetimhane çökme tehlikesi altında.
Avrupa'nın en büyük, dünyanın ise ikinci büyük ahşap yapısı olma özelliğini taşıyan ve elli yedi yıldır kurtarılmayı bekleyen Büyükada Rum Yetimhanesi'nin yedi ay önce ilk adımı atılan restorasyonu aradan geçen süreye rağmen başlamadı. İstanbul Rum Ortodoks Patrikhanesi'nce elli yıl sonra mülkiyeti geri alınan yetimhanenin çatısıyla zemininde çökmeler yaşanıyor. Tarihi binanın her an yerle bir olma ihtimali olduğu için bahçesine dahi izinsiz girilemiyor. Fransız Alexander Vallaury tarafından bin sekiz yüz doksan sekizde inşa edilen Prinkipo Palace Oteli ruhsat verilmemesi üzerine bin dokuz yüzlerin başında bir Rum tarafından satın alınarak yetimhane olarak kullanılması şartıyla İstanbul Rum Ortodoks Patrikhanesi'ne bağışlandı. İstanbul Rum Ortodoks Patrikliği Türkiye'den iadesini istediği yetimhanenin tapusunu iki bin on yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararıyla geri aldı. elli yıl sonra yeniden mülkiyet hakkını kazanan Patrikhane, tarihi yapının restorasyonu için kolları sıvadı. Aynı zamanda yetimhanenin çizim rölevesini İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iştiraki BİMTAŞ, drone ve lazer tarama gibi uzaktan algılama metotları kullanarak hazırladı. Ancak aradan yedi ay geçmesine rağmen tarihi yapıyla ilgili restorasyon çalışmaları başlamadı. Büyükada Rum Yetimhanesi adanın en yüksek yerinde yer alırken özellikle kış aylarındaki olumsuz hava koşulları binadaki tahribatı artırıyor. Yok olmanın eşiğine gelen yetimhanenin zemininde de çökmeler oluştu. Çökme riskine karşı yetimhanenin bahçesine patrikhanenin izni olmadan kimse alınmıyor. Adayı ziyaret edenler demir tellerin arkasından tarihi yapıyı fotoğraflıyor.